Evet arkadaşlar. Çinlilere güle güle dedik. Japonlara hoş geldiniz dedik. Ee, sıfır Honda. Bora Bey'imizin motoru. O bir Japon. P C X. Adamlar yapmış makineyi. Bebekler bebeği. Boranzi. Çok yakışıklı bir motor. Allah kaza bela vermesin Bora Bey'imize. Şimdi geldi bu da bizim motora. Evet. Oğlana Japon alınca baba dedi sana da Japon yakışır. Evet. Karşınızda bu da benim motor. Bu da safkan bir Japon. Yamaha. Allah herkesin gönlüne göre versin. En güzelleri sizin olsun arkadaşlar. Kazasız belasız.